Mevlana ruhu uçuşta, kalbimde turbina, kainatın yörüngesi dönüyor adımda. Kelimeler tesbih, zikir gibi döner, sema gibi yükselir. İçimde ne var? Arayışım çölden öte, serabın ortası. Gerçekten kaçarım, kaybolur aynası. Kelt kuşuna döndüm, kanatlarda anlam. Hakikat peşinde devran döner kavram. Dervişim yürekte dönüyor dünya. Sözler zahir değil, gönlüne bak ya. Ritimle secde eder ruhum bir fırtına. Kozmik döngüde devrile devşir hayat. Varlıkta yokluk, yoklukta varlık. Satırlarda saklıdır hakikat sırlar. Dişlerimle kazıdım toprağın altına. Ezeli bu sevdayla dönerim halkada. Gözlerimde ukde, yanar aşkı şehit. Ne zaman ferahlar nefsin nefsi de. Zaman durur, kıyamet anı gelir. Ben ise devam ederim ya Sufi derler. Hak derim, aşk derim, kör noktada buluş. Üçüncü gözümde açılır ahenkte tuvaller. Davutun sazı çalarken melodim akar. Dervişim ben yolda ama ellerim temiz. Varlıkta yokluk, yoklukta varlık. Satırlarda saklıdır hakikat sırlar. Dişlerimle kazıdım toprağın altına. Ezeli bu sevdayla dönerim halkada. Varlıkta yokluk, yoklukta varlık. Satırlarda saklıdır hakikat sırlar. Dişlerimle kazıdım toprağın altına. Ezeli bu sevdayla dönerim halkada. Varlıkta yokluk, yoklukta varlık. Satırlarda saklıdır hakikat sırlar. Dişlerimle kazıdım toprağın altına. Ezeli bu sevdayla dönerim halkada. Varlıkta yokluk, yoklukta varlık. Satırlarda saklıdır hakikat sırlar. Dişlerimle kazıdım toprağın altına. Ezeli bu sevdayla dönerim halkada. Gözlerimde ukde, yanar aşkı şehit. Ne zaman ferahlar nefsin nefsi de. Zaman durur, kıyamet anı gelir. Ben ise devam ederim ya Sufi derler. Hak derim, aşk derim, kör noktada buluş. Üçüncü gözümde açılır ahenkte tuvaller. Davutun sazı çalarken melodim akar. Dervişim ben yolda ama ellerim temiz.